ve Avrupa maçıyla deplasmanda galibiyeti alıp yeniden yükselişe geçmek isteyen Tedescolu Fenerbahçe için önemli haberler geliyor. Öyle ki milyarlık ihale tamamlanmış, kulüp parayı vurmuşken sarı lacivertli formayı giymesi çağrısı yapılan dünyaca ünlü ismin menajeri de İstanbul'a geliyor. Ama hangi takım için geliyor? Evet, öncelikle zahmet olmazsa bir tıkla videomuzu beğenip lütfen kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve ilk olarak UEFA Avrupa Ligi maçlarını yönetecek hakemlerini açıkladı. Buna göre sarı lacivertli takımın on bir Aralık Perşembe günü deplasmanda yirmi üç sıfır sıfırda başlayacak olan Brann maçında Fransız hakem Willy Delajod düdük çalacakken yorumcu Sercan Hamzaoğlu da üç yüz kırk üç Dijital YouTube kanalında Fenerbahçe gündemine dair açıklamalarda bulundu. Kadro dışı bırakılan Brezilyalı futbolcuyla hoca arasında tartışma yaşandığını aktaran Hamzaoğlu yayında. Rodrigo Becao yapı olarak sert bir adam ve bu kadar cezalı var. Ben oynamadan form tutamam diyor. Tedesco da ben şu an seni yeterli görmüyorum ve bu yüzden Yiğit Efe'yi oynatıyorum diyor. Ufak ses yükselmeleri de yaşanıyor ve sonrasında Devin Özek olaya dahil olup ortamı yatıştırıyor. Becao'nun menajeri de takım bakmaya başlayacağız dedi derken Ferdi'nin de geri dönme ihtimaline değinen yorumcu devamında. Ferdi Kadıoğlu'nun yakın çevresiyle konuştum. Babasıyla da mesajlaştım. Aldığım bilgi Brighton Ferdi'den çok memnun ve en azından devre arasında ayrılma ihtimali yüzde bir bile değil. Ferdi de şu anda ortamdaki hayatından memnun ve ayrılma gibi bir düşüncesi yok dedi. Ayrıca tutuklanan Mert Hakan'ın olayından aldığı bilgiyi de veren Hamzaoğlu. Mert Hakan Yandaş'la tüm gün beraber olan ve güvendiğim bir kaynaktan bilgi aldım. Bana kafayı yiyeceğim, Mert Hakan'la yedi yirmi dört beraberdik ve bahis hakkında tek bir söz bile etmedi. Nasıl olabilir dedi. Mert Hakan'ı tanıyan herkes şok içerisinde. Masumiyet karinesinin çok önemli olduğunu düşünüyorum sözlerini sarf etti ve dünyaca ünlü yıldızın temsilcisi de Türkiye'ye geliyor. Öyle ki Liverpool'da kadro dışı bırakılan ve artık tek başına idmanlarını gerçekleştiren Muhammed Salah'la ilgili Sky Spor'dan muhabir Abdurrahman Sezgi önemli bilgiyi paylaştı. Oyuncunun ülkemize geleceğini açıklayan Sezgi X hesabından. Az önce aldığım haber beni çok heyecanlandırdı. Haber beklemez. Liverpool'la yollarını ayırma noktasına gelen Muhammed Salah'ın menajeriyle beraber yarın İstanbul'da olması bekleniyor paylaşımını yaparken adamın kralı Hakan Bilal Kutlualp'in Fenerbahçe'ye gelmesini istediği ancak yerel basının Galatasaray'a yakın olduğunu belirttiği Mısırlı Yıldız hakkında ise Sezgi ayrıca yine X hesabından Galatasaray geçen hafta Muhammed Salah'ın menajeriyle görüştü. Salah gelmek istiyor. Dursun Özbek yönetimi ise oyuncunun maaşında indirime gitmesini istedi. Görüşmeler devam ediyor paylaşımında bulundu. Umarız Fenerbahçe yönetimi elini çabuk tutup Tedesco'nun da sağ kanat transferini istediği ortamda Salah hazır İstanbul'a da geliyorken oyuncuyu Fenerbahçe'ye gelmek için ikna eder ki işte tam da bu noktada büyük transferlerin yapılacağı paralar için Fenerbahçe'ye Ataşehir ihalesinden müjdeli haber geldi. İbrahim Seten'in geçtiği habere göre Emlak Konut'un düzenlediği Ataşehir arazi ihalesi tamamlandı. İhaleyi kırk altı milyar T L yani dokuz yüz otuz milyon euro karşılığında Turgut İnşaat aldı. İhale şartları gereği Fenerbahçe'nin buradan sekiz milyar T L yani yüz altmış beş milyon euro kazanacağı belirtildi. Kulübün ödemenin yüzde yirmisi olan bir nokta altı milyar T L'yi peşin alacağı kaydedildi. Umarız bu gelen yüklü paralarla yönetim doğru transferleri yapar ve diğer yandan T F F Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu da gündeme dair basın toplantısı düzenleyerek helal olsun sana başkan diyeceğiniz açıklamalarda bulundu. Galatasaraylı yetkililerin kendisiyle görüşmeye geldiğini, algıyla kendilerine iş yaptırılamayacağını aktaran başkan konuşmasında Dursun Özbek ve Abdullah Kavukçu görüşmeye geldi. Maçla ilgili şikayetleri vardı. Hakem sarı kart göstermemiş ama bence orada şikayetçi olması gereken taraf Fenerbahçe'ydi. sekiz kişiyle atak yaparken hakem pozisyonu durdurup yerde yatan oyuncunun yanına gitti. İnsanlar bizimle konuşurken karşımızda kuzu gibi ama kameraları görünce aslan yavrusu kesiliyorlar. Tabii ki buna cevap vereceğiz. Algıyla ve yönlendirmeyle Türk futboluna iş yaptırılamayacağını kulüplerimizin bilmesi lazım. Bizi eski yönetimlerle karıştırmasınlar derken... Peki Galatasaray Samsunspor maçının son dakikasında V A R'ın devreye girmemesini bir hata olarak kabul ediyor musunuz sorusuna yanıt veren Hacı Osmanoğlu, hakem arkadaşların sahada insani hatalarını kabul ediyorum ama V A R'daki hataları kabul etmiyorum. Orada sağlıklı karar vermek zorundasınız ifadelerini kullandı. Bu arada Ocak transfer dönemi yaklaşırken Robert Lewandowski veya Alexander Sörloth gibi dünya yıldızları Fenerbahçe için gündeme gele dursun, patron Tedesco'nun Başakşehir maçının ardından yaptığı açıklamalar kafaları karıştırdı. İtalyan teknik adam sabah akşam santrafor alınacak haberlerinin yapıldığı ortamda takımdaki mevcut forvetlerin eksikliklerini tek tek sıraladı. Transfer yerine mevcut santraforlarına odaklanıldığının sinyalini verdi. Santrafor mevkisine mutlak transfer beklenirken Tedesco'nun Başakşehir maçının ardından mevcut forvet ikilisine dair yaptığı değerlendirmeler dikkat çekti. Talisca ve Duran arasında iyi bir uyum var.
Genel anlamda ikisi de iyi forvetler ve biz forvet oyuncularımızın gücüne inanıyoruz. Tedesco'nun bu sözleri kulübün dev santraforların peşinden koştuğu söylentileriyle çelişkiyi gözler önüne serdi. İtalyan teknik adam inancına rağmen forvetlerinin mevcut durumlarındaki eksikliklerini de gizlemedi. Duran için şiddetli baskı yapacak durum yok. Bizim istediğimiz seviyeye gelmesi için güç kazanması lazım ifadelerini kullandı. En-Nesyri için de özgüveni yerinde değil ama çok baskı yapıyor. Belki gol atamadığı içindir dedi. Bu yorumlar santrafor mevkiindeki asıl sorunun sadece gol atmak değil, Tedesco'nun istediği yüksek şiddetli pres sistemini uygulamak için gereken fiziksel direnç ve mental durum olduğunu ortaya koydu. Bakalım yönetim Tedesco golcü transferi istemiyorum demesine rağmen bu mevkiye transfer yapacak mı? Ve son olarak Fenerbahçe'nin sezon başında El Nasır'dan kiralık olarak kadrosuna kattığı Duran son haftalarda form tutmaya başlasa da maç içerisinde sinirlerine maç içerisinde sinirlerine hakim olamıyor ki fevri hareketlerde bulunan Duran'a patron Tedesco'dan uyarı geldi. İtalyan hocanın futbolcusuna maç içinde sakin ol, sinirlenmeni anlıyorum ama bu kendine ve takıma zarar verir dediği, Duran'ın da daha dikkatli olacağım yanıtını verdiği öğrenildi.